Tabii böyle bir günde mikrofonu alıp konuşma yapmak işin en zor olanı olsa gerek. En zorunu ben şu an kürsüde yapıyorum. İnşallah yarın otuz bir Mart akşamında belediye başkanlığını aldığımızda yine burada bu toplulukla, daha kalabalık bir toplulukla inşallah burada toplanmış olacağız. Selam olsun Afyonkarahisar'a. Selam olsun baba hocam yemyeşil ovasıyla Sülümenli beldesine. Yerlilere, köylülere, şehirdekilere, Afyon'da kim yaşıyorsa, kim burası için mücadele ediyorsa, kim taş üstüne taş koyuyorsa selam olsun hepsine. Göz alıcı ihtişamıyla Karahisar Kalesi'nin zirvesine selam olsun. Çavuşbaş'tan rahmetli Ahmet ağabeyimin emaneti Reyhan ablama selam olsun. Her biri bir kadın anı olan Afyon'un hanımlarına, Hatice ablama selam olsun. Milli Görüş'ün öncülerinden Şeneller Kitabevi'ni gönül meclisi yapan Cemil dedeme, demirciler içinden Nedim amcama selam olsun. Şemsettin'in bahçesinde turnuvadan turnuvaya koştuğum takım arkadaşım İbrahim'e, Mustafa'ya ve Panter Mehmet'e selam olsun. Başkanım, ne olacak şu trafiğin hali diyen Hüseyin kardeşim sana da selam olsun. Sayıpata'dan Doğan abi, Ali İhsan Paşa'dan Fatma abla sizlere de selam olsun. Vize, final ve büt üçgeninde kaldığı yetmezmiş gibi bir de geçim derdine düşen Mimarlık Fakültesinden Merve kardeşim, Hakan kardeşim sizlere de selam olsun. Afşet arızasından bıkan, sabaha kadar üşümeye mahkum bırakılan Dumlupınar'dan Meliha ablam seni de unutmadık, sana da selam olsun. Ve sen Afyon'umuzun, Afyonlu'muzun önce karnı doysun diye şehri fabrikalarla donatan güzel insan, milli görüş lideri Necmettin Erbakan hocam sana da selam olsun. Mekanın cennet olsun. Tüm hemşehrilerime selam olsun. Hepiniz aday tanıtım programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'a hamd ediyorum. Bu kutlu topluluk karşısında olmanın eşsiz mutluluğu içerisindeyim. Bugün karşınıza Afyonlu bir kardeşiniz olarak, Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı olarak geldim. Şimdi yeni ve kutlu bir yola çıkıyoruz. Belediye seçimleri, milletin hizmet için emaneti teslim etme seçimleridir.
Belediye seçimleri sadece sandık, sadece pusula, sadece kampanyadan ibaret değildir. Burada milletin her kuruşunun adilce, hakça harcanmasının emaneti vardır. Burada şeffaflık emaneti vardır. Burada işi ehline verme emaneti vardır. En önemlisi burada merhamet emaneti vardır. Ve biz biliriz ki merhamet Allah'ın kendisinden hepimize birer emanetidir. Bu kardeşinize de Saadet Partimiz tarafından Afyonkarahisar Belediye Başkan adaylığı emanet edilmiş oldu. İnşallah Afyon'umuza en büyük hizmetleri yapmak için kollarımızı sıvadık. Türkiye'de doksanlarda hatırlarsınız, Milli Görüş Belediyeciliğini görmüş herkes bilir ki Afyonkarahisar'ın artık Milli Görüş Belediyeciliğine ihtiyacı var. Bizler kötüyü iyi, iyiyi de daha iyi yapmak için bu yola çıktık. Bizim kısır polemiklere, billboard belediyeciliğine, kaldırım belediyeciliğine, vaat belediyeciliğine ayıracağız, ayıracak vaktimiz yoktur. Bizim bütün dikkatimiz Afyon'da ve Afyonlularımızla beraberdir. Biz şehrimizi, Afyonkarahisar'ımızı yeniden imar ederken şu beş ilkeyi prensip haline getireceğiz. Bunun birincisi planlı ve programlı çalışacağız. İşi ehline vereceğiz. Yolsuzluk ve israfa asla geçit vermeyeceğiz. Hizmet ve atamada partizanlık ve ayrımcılık yapmayacağız. Hesap verebilir ve şeffaf olacağız Allah'ın izniyle. Biz Afyonkarahisar'da proje yarıştıran, birbirini kötülemekten geri durmayan, sadece menfaatlerini muhafaza etmeye çalışan, sığ söylemler üzerine inşa edilen bir siyaset anlayışını ise reddediyoruz. Biz Afyon'u çok seviyoruz. Biz Afyon'u yirmi yıldır yöneten zihniyetin vurdum duymaz, bencil, sadece menfaat ve oy odaklı belediyecilik anlayışına emanet edilemeyecek kadar Afyon'u çok seviyoruz. Şehrimizde insanımız siyasette artık yeni yüzler görmek istiyorsa, Afyon'da yıllardır aynı döngüde birilerine mahkum veya mecbur bırakılmak istemiyorsa, ehil kadrolar görmek istiyorsa, işte biz bugün buradayız.
Hakikat üzerine inşa edilen, herkesi kucaklayan, her kesimin düşüncesine saygı duyan, şehri tüm paydaşlarıyla birlikte yönetme anlayışımızla biz buradayız. İnsanımız ehliyet ve liyakat sahibi insanlardan oluşan bir kadro hareketi görmek istiyorsa işte biz buradayız. Bugün buradan başlattığımız bu yürüyüş bizden sonra Afyon'un sokaklarında söz sahibi olacak nesillere aktaracağımız en kutlu emanettir. Afyonkarahisar'ın mevcut zihniyetle kaybedeceği bir beş yılı daha yoktur değerli kardeşlerim. Ve Afyonkarahisar otuz bir Mart'ta saadet diyecek ve tüm bu ağır şartlar altında kadim şehrimiz Afyon'un şifa bulacağı, ihya olacağı, yeniden ayağa kalkacağı yegane yol Milli Görüş Belediyeciliğinden geçmektedir.
Saadet gelecek, yüzler gülecek. Saadet gelecek, yüzler gülecek. Saadet gelecek, yüzler gülecek. Saadet gelecek, yüzler gülecek.
Biz bu seçimi kötü gidişe dur deme fırsatı olarak kabul ediyoruz. Biz bu seçimi kötülerin gidişinin miladı olarak kabul ediyoruz. Biz bu seçimi belediyelere başkan, meclislere üye seçmekle sınırlı görmüyoruz. Bu seçimi yüksek enflasyona, yüksek faize, yüksek dövize hayır deme imkanı görüyoruz. Devleti kötü yönetenlerin belediyeleri iyi yönetmesinin mümkün olmadığını da düşünüyoruz. Ekonomiyi bitirenler, huzuru tüketenler, barışı yok edenler şehrimizi doğru yönetemezler. Çatışmayı körükleyen partiler şehirleri güzelleştiremezler. Sözüne sadık olmayanlar, milletin özüne vakıf olmayanlar şehrin eminliğini asla yüklenemezler. Milli görüş gömleğini giymekten korkanların, milli görüş gömleğini çıkarmayı makul iş sayanların ne milli görüş ufkunu taşıyacak çapları ne de doksan dört ruhunu taşıyacak hadleri olamaz. Öze bağlılığını bildiğimiz milletimize başka bir Afyon mümkündür çağrısını yapıyoruz. İşte buradan hemşerilerimize daha iyi yaşamak senin hakkın irademizi ortaya koyuyoruz. otuz bir Mart'ta milletimizden partimize güven, fikirlerimize destek ve adaylarımıza oy istiyoruz. Çünkü biz şehirleri yönetmeyi, insan için hizmet üretmeyi çok iyi biliyoruz. Şimdi bize soracaklar, vaatleriniz nedir? Projeleriniz nedir diye. Ben bugün buradan ilan ediyorum. Afyonlu hemşerilerimizin ne derdi varsa o bizim vaadimizdir.
Tekrar ediyorum. Afyonlu hemşerilerimizin ne derdi varsa o bizim vaadimizdir. Onu çözecek projede bizim projelerimizdir Allah'ın izniyle. Eğer bu şehirde bir oluşum, ulaşım sorunu varsa, her sabah Ordu Bulvarı'nda, Ambar yolunda bir keşmekeş yaşanıyorsa, oradaki problemi çözmek elbette bizim vaadimizdir. Eğer Meliha ablanın Afjet faturası ile derdi varsa bu bizim ana gündemimizdir. İnsanımız deprem karşısında hakkı olanı alacağı şekilde kentsel dönüşümü istiyorsa bunu en adil şekilde sağlamak bizim asıl projemizdir. Şehrimizin birçok problemi, birçok sorunu var. Biz bunu biliyoruz, sizler de biliyorsunuz. Ama inanın bunlar çözülemeyecek sorunlar değil. Sadece dikkat gerektiriyor. Sadece hakikaten üzerine eğilmek gerekiyor değerli kardeşlerim. Bu seçimin en önemli aktör, aktörlerini açıklıyorum şimdi sizlere. Bu seçimin en önemli aktörleri ve esas belirleyicileri Sayıpata Mahalle Başkanımız, Ali İhsan Paşa Mahalle Yönetimimiz, çocuğunu annesine ve ablasına bırakarak teşkilat toplantılarına katılan hanım kardeşlerimiz, hanım ablalarımız, davasını kendine iş edinmiş şu genç kardeşlerimizdir. Okuluyla birlikte teşkilat çalışmalarını da aksatmadan sürdüren A G D Üniversite Komisyonu'ndan Özcan kardeşimizdir. Yarım asırdır bu davaya hizmet etmiş Mustafa Ünlü amcamızdır, Zeliha teyzemizdir. Çünkü biz milli görüşçüler bir şeye inanmış ve benimsemişsek yolun çok önemli bir kısmını zaten en baştan kat etmişiz demektir. Emin olun, emin olun ki bugün Afyon'daki tüm gözler bu salona bakıyor. Bugün itibariyle bakışlar artık sizlerin üzerinize çevrilmiş durumda. Artık tüm kulaklar pür dikkat size kesilmiş durumdadır. Bu salondaki tertemiz yüreklerin çarpışı Afyon'umuzun dört bir tarafından duyulmuştur. Bu salondaki coşku ve heyecan bugünden itibaren bütün denklemi değiştirmiştir. Birileri kağıdı, kalemi, pusulayı alarak yeniden eline alıp hesap yapmaya başlamıştır. Bugün bu salon bütün şartları eşitlemiştir. Hiçbir adayın, hiçbir partinin önde olma gibi bir durumu yoktur. Sizin bu zafere olan inanmışlığınız ve adanmışlığınız devlet gücü, belediye imkanları veya milyonlarca liralık bütçeyle seçime girenlerle buradaki topluluğu eşitlemiştir.
Bugünden itibaren haydi bismillah diyerek sahaya çıkacak ve farkı her geçen gün daha da açacağız inşallah. Kapı kapı.
Haydi Bismillah, haydi saadet. Haydi Bismillah, haydi saadet. Haydi Bismillah, haydi saadet.
Bugünden itibaren kapı kapı, sokak sokak, mahalle mahalle, semt semt dolaşarak insanlarımızla buluşacağız. Her eli tutacağız, her kapıyı çalacağız, herkesle konuşacağız. Partisi, düşüncesi, fikri ne olursa olsun herkes, herkesten Saadet Partimizin belediye başkan adayına inşallah oyumuzu istemiş olacağız hep birlikte. Bugünden itibaren bizim için dinlenmek yok, durmak yok. Biz milli görüşçüler Erbakan hocamızla birlikte baş parmaklarımızı kaldırarak hep birlikte bir söz vermiştik. Ve verdiğimiz o sözü hiçbir zaman yere düşürmedik. O söze sadık kaldık. O söze vefa gösterdik. Neydi o söz? Haydi hep birlikte tekrar edelim. Hepinizi ayağa davet ediyorum. Milletimizin, saadet, ve selameti için, Saadet Partimizin, en büyük zaferi için, yaşanabilir bir Afyon için,
Milletimizin saadet ve selameti için, Saadet Partisi en büyük zaferi için, yaşanabilir bir Afyon için,
yeniden büyük Türkiye için,
yeniden büyük Türkiye için,
yeni bir dünyanın kurulması için,
yeni bir dünyanın kurulması için,
bugüne kadar olduğu gibi, bundan sonra da, çalışacağıma söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum.
bugüne kadar olduğu gibi, bundan sonra da çalışacağıma söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum.
Ey milli görüşçüler, işte, işte verdiğimiz bu sözün gereği olarak Afyonkarahisar ile milli görüşü buluşturmak için bugün bir kez daha haydi bismillah diyoruz. Daha iyi bir yaşam mümkün Afyonkarahisar. Haydi şimdi milli görüş belediyeciliği diyoruz. Saadet iş başına. Haydi bismillah. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Haydi Bismillah.